Yangın saat yirmi dört sıralarında Mahmudiye Mahallesi giriş sokak numara yirmi iki adresinde meydana geldi. Evin odunluğundan yükselen alevleri gören komşular yangına ellerindeki hortumlar ve su dolu kovalarla müdahale etmeye çalıştı.
Yani yeni bulaşmak Erdoğan, Erdoğan o duvar olmasa zaten şurada komple gider. Evet, işte duvar kurtardı. O duvar kurtarmış, evet. Yoksa oradan daha
İhbar üzerine itfaiye ekipleri kısa sürede olay yerine geldi. İki ekiple yangına müdahale eden ekipler odunluğu saran ve odunluğun arka kısmındaki eve de sıçramak üzere olan alevlere müdahale etti.
O camdan şey.
Yanan odunlukta yarısı boşalan bir tüpün olduğunu gören itfaiye erleri tüpü de olası bir patlamaya karşı hemen dışarıya çıkardı.
Var var
İtfaiye ekipleri yangın sonrası yaptıkları incelemelerde odunlukta çıkan yangına çocukların daha önce orada ateşle oyun oynayıp kıvılcımların da kuru ağaçlara sıçramasına sebep olduğunu belirledi.
Sonra bir söner gibi oldu.
Yangınla ilgili tahkikat sürerken odunluk ise kullanılamaz hale geldi.
Bak gelsene benim oraya.